Herkese merhaba. Biliyorsunuz geçen hafta Ankara'daydım. Ankara'da da çok güzel sihir dükkanı mağazaları var. Ben İstanbul'daki Mall of İstanbul şubesini çok beğenmiştim ama Ankara'daki Hoşdere ve Bahçeli Evler, evet. Bahçeli Evler şubelerini gezdim. Özellikle Bahçeli Evler şubesi inanılmaz büyük. Bir an böyle kendimi falan kaybettim o şubede. İlk defa gördüğüm birçok farklı şey oldu. Hatta videosunu izlemediyseniz de bu videonun sonuna bırakacağım o mağazayı gezdiğim videoyu. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda sihir dükkanındaki Harry Potter eşyalarını inceleyeceğiz. İki poşet dolusu ama önce şunları bir ortadan kaldırıp önümü açayım. Bir tanesi ki, pardon, <laughs> açık unutmuşum. Bir tanesi ki özellikle benim yani görür görmez Allah'ım bu ne, ne kadar güzel bir şey dediğim ve rafımda harika duracak olan, hazır mısınız? <laughs> Açıyorum. Gringotts Bankası'nın kumbarası. Ya bu bana hediye geldiği için inanılmaz derecede mutlu oldum. Bunu mağazada görür görmez zaten aa dedim, bunun ben kumbara olduğunu biliyordum falan, çok güzel ve inanılmaz güzel yapılmış şekli. Bunu inceleyeceğiz, bunu deneyeceğiz ama bunu videonun sonunda inceleyeceğim. Şimdi bu diğer poşetteki cıvrıllı şeyleri inceleyelim. Bunları içinden teker teker çıkartayım diyorum, sürpriz olsun. <laughs> Önce iki tane bardak altlığımız var. Bir tanesi Hedwig, diğeri de Gryffindor logolu olan sihir dükkanının çıkardığı iki tane çok tatlı bardak altlığı. Ben bunlara bayılıyorum. Bir tane Gryffindor çorap. Ne güzel hediyeler bunlar ya böyle. Çorap kalpten. <laughs> Kitap ayraçları. Tabii benim ne olduğuma karar veremeyip Slytherin'li ve Gryffindor'lu ve ya buna bayıldım. Dobby'li harika kitap ayraçları gelmiş. Özellikle Dobby olana bayıldım. Hogwarts Letterbox var. Bunun içerisinden çıkan Hogwarts eşyalarını birazdan detaylı olarak inceleyeceğiz. Şöyle bir defter çıktı içinden. Ben bu defteri normal şartlarda görsem yani Harry Potter'la bağdaştıramam belki ve hiç umursamadan dönüp arkamı gidebilirim. Ama içeriğini görünce inanamadım ya. İçi tamamen Honeydukes şekerlemeleri, çikolata kurbağa kartları ve Bertie Bott'un her lezzetten fasulyeleriyle dolu muhteşem bir defter olmuş. Bayıldım yani, gerçekten bayıldım. Rengarenk harika bir şey. Ya şu detaya bayıldım. Bakar mısınız, buradan kurbağanın parmakları çıkıyor. Ve içerisinden son olarak bu poşete de güle güle diyorum. <laughs> Çok tatlı bir anahtarlık çıktı. Benim zaten normalde evimin anahtarlığında da Hedwig var. Bu da böyle çok tatlı yapılmış Hogwarts Express'i. Bunu da elbet kullanacak bir yer bulurum. Şimdi gelelim Hogwarts gereçlerinin içerisindeki detaylara, kutu detaylarına. Bu yine sihir dükkanına özel olarak çıkartılmış bir şey galiba. Aynen, sihir dükkanının logosu var.
Bunu açtığımızda bizi Hogwarts'a gitmek için gerekli olan bütün eşyalar karşılıyor. Şurada özellikle çok güzel bir Hogwarts fotoğrafı var. Hemen içerisinde bir kabul mektubu var. Bana hala ara ara soruluyor, İlk Harry Potter koleksiyon eşyan neydi diye. Benim ilk koleksiyon eşyam bir kabul mektubuydu arkadaşlar. Tekrar yeri gelmişken hatırlatayım. O yüzden ben kabul mektuplarına bayılıyorum ve yalnız bunun önündeki mühür inanılmaz kaliteli yapılmış. Çok güzel. Harry Potter adına gelen bir kabul mektubu. Ben de kendi adıma gelen de var biliyorsunuz. <laughs> Havalı. Böyle bir kabul mektubu çıkıyor içerisinden. Şöyle bir zarfın içerisine konulmuş kartpostallar var. Dört tane kartpostal çıkıyor. Aa, çok güzel bir Quidditch kartı var. Quidditch kartı üç boyutlu. Çok seviyorum. üç boyutlu ve yanar döner şeyleri çok seviyorum biliyorsunuz. Bunu açtığımızda bir Quidditch sahası çıkıyor karşımıza. Quidditch'te gerekli olan şeylerin tanıtımı var. Çok tatlı yapılmış, çok güzel düşünülmüş. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Hemen içerisinden iki tane Hızır Otobüsü bileti çıkıyor. Tam olarak ticket şeklinde yapılmış. Buraları böyle kesmeli kesmeli. Çok güzel olmuş Hızır Otobüsü bileti. Kesinlikle koleksiyonda böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Ay, sesim çatallaştı mutluluktan. Bir tane yanar dönerli yine Hızır Otobüsü kartı var. Hızır Otobüsü bölümü rafıma çok yakışacak bunlar. Çok güzel, bayıldım. Bir tane dokuz üç çeyrek bileti var. Bir tane önünde Hogwarts şatosu bulunan yine kartpostal var. Aa, bende bunun büyüğü de var. Quidditch Dünya Kupası'nın final bileti. Sert bir kartondan yapılmış, güzel, kaliteli. Bendeki bunun büyüğü, bu da onun yanında çok tatlı duracak. Binalarla ilgili şeyler çıktı içerisinden. Dört binayla alakalı detaylar var. Burada Hufflepuff, Ravenclaw, Slytherin ve tabii ki Gryffindor. Ya Dumbledore'un ordusunun yine isimlerinin yer aldığı bir parşömen çıkıyor. Üzerinde Harry Potter'ın ismini taşıyan zarfı taşıyan <laughs> bir baykuşun olduğu ve Hogwarts logosunun olduğu bir parşömen çıkıyor içinden. İki tane kurallar parşömeni çıkıyor yine. Bunları görünce aklıma direkt Dolores geliyor. Ve birinci yılda gerekli olan okul listesinin detayları yazıyor. Üniformalar, kitap listesi ve diğer detaylar diye. Bu da çok tatlı düşünülmüş bir ayrıntı. Şimdi hemen geçiyorum kumbaraya. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bu hangi yılda çıkartılmış? Sihir Dükkanı'nın çıkardığı bir şey değil. Dünyada global olarak çıkartılan ve satılan bir figür bu. Warner Brothers tarafından çıkartılan bir figür. Bu iki bin, iki bin yirmi iki yılında çıkartılmış. Aa, bunu keşfetmek için bir tık geç kalmışım. Aklım neredeydi acaba? Neyse bilmiyorum. İyi ki gelmiş.
Çok mutlu oldum. Şimdi bunu açtığımız zaman ya o kadar büyük bir şey ki rafa nasıl sığdıracağım hiçbir fikrim yok. <laughs> Olsun, yine de çok mutluyum. İçerisinden kocaman bir Gringotts Bankası çıkıyor. Bu Gringotts Bankası dediğim gibi aynı zamanda da bir kumbara. Parayı attığınız zaman buradan böyle döne döne iniyormuş gibi bir şey alıyorum. <laughs> Bir his alıyorum. Bakalım deneyelim. İçinden sadece o çıkıyor. Başka bir detayı, ayrıntısı yok. Şurada bir bantlanmış bir şey var. Bunu çıkartalım. Ha, bu şey kulenin şeysi. Gringotts Kulesi'nin üzerindeki şey, anten. <laughs> Antendir yani, ne olacak? Ne anteni ya? Anten yoktu o devirde. Neyse, onun üzerindeki süsü. <laughs> Bunu böyle taktık. Heh, evet. Ay, bunun üzerine bir de ejderha çok güzel durmaz mı? Var benim ejderham. Çok güzel durur. Hadi deneyelim. Para lazım. <laughs> Para alıp geliyorum. Şunu kenara alalım. Evet, bu kadar bozuk para buldum. iki, dört, beş tane. Şimdi bunları deneyeceğim. Parayı buradan atıyoruz. Ya çok tatlı. Allah'ım, tam hayal ettiğim gibi döne döne iniyor. Lüle saç gibi. Bak, buradan atıyoruz. Çok güzel. Peki bu nereden açılıyor sonra? <laughs> Yani kumbaraya para atması kadar o kumbarayı açması da güzel biliyorsunuz ki. Nereden açılıyor bu? Ha, şuradan açılıyor. Buradan tık diye açıp sonra mal varlığınızı, <laughs> biriktirdiğiniz paraları alabiliyorsunuz. Çok güzel. Gerçekten aşırı derecede beğendim. Buna rafta uygun bir yer bulalım şimdi. Yani pek olmadı gibi ama <laughs> daha sonra ben oranın üzerinden geçerim. Yani şimdilik bence bu şekilde tıkıştırıldı <laughs> ve günü kurtarıyor diyelim. Hepsi birbirinden güzel ve beğendiğim, bayıldığım şeyler oldu. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Ankara'da gezdiğim sihir dükkanı ve Harry Potter ile ilgili günlük vlog izlemek isterseniz de hemen buraya bırakıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Ay, <laughs> nasıl kaldı. Videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.